Mutlu bir gün dileğiyle Sağlık Hattı programından hepinize günaydın değerli izleyenler. Bugünkü stüdyo konuğum Doktor Sinan İbiş, kendisi medikal estetik hekimi. Medikal estetik konusundaki yeni gelişmeleri ve yeni uygulamaları sizlere anlatmaya çalışacağız. Evet Sinan Bey, günaydın. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Günaydın, hoş bulduk.
Evet, açılışta da vurguladığımız gibi medikal estetik son yıllarda özellikle çok ön plana geçen bir alan.
Teşekkürler.
Medikal estetik konusu içerisinde de çok geniş bir yelpaze var. İsterseniz onunla başlayalım. Medikal estetik deyince bu alanın içine hangi uygulamalar, hangi bir takım yeni teknikler giriyor?
Özellikle medikal estetik tabii dünyada çok büyük bir trende sahip ve her geçen günde artıyor belirttiğiniz gibi.
Evet.
Özellikle cerrahi gerçekleştirmeden insanın saçının geliştirilmesi, örneğin saç dökülmesinin durdurulması veya yüzündeki tüm problemlerin azaltılması veya ortadan kaldırılması, yine bedenindeki cildiyle alakalı tüm sorunlar, damarsal, lekesel kırışıklık veya yağlanma, kuruma gibi tüm sorunlar. Bunun yanı sıra bedenindeki sarkma problemleri veya kilo değişiklikleri, zaman zaman oluşan bölgesel yağ fazlalıkları, çatlak problemleri gibi birçok insanın cildini ve bedensel çizgilerini ilgilendiren tüm sorunların gerek iyileştirilmesi, gerek azaltılması, gerekse ortadan kaldırılması ile alakalı gerek ürünsel, gerekse teknolojik çözümleri içeriyor medikal estetik.
Evet. Evet, çok geniş bir yelpazede de konuşabiliyoruz. Çünkü özellikle son yıllarda anti-aging kavramının da ülkemize çok yaygın olarak kullanılmasından sonra da medikal estetiğe olan ihtiyaç da çok arttı. En çok kullanılan yöntemler, sizin de özellikle kendi kliniğinizde, kendi uygulamalarınızda en çok yer verdiğiniz yöntemler veya çok talep gelen uygulamalar neler Sinan Bey?
Özellikle tabii insanların kırışıklık problemleri bugün birinci sıraya alıyor. Çünkü yüzle tabii ki ve ikinci sırada elleri tabii.
Yüzle ilgili olan bölüm sanırım, değil mi daha çok? Evet.
Çünkü kırışıklıklar insanların yaşlanma sürecini hatırlatıyor.
Ellerle, evet.
Yani acaba yaşlanıyor muyum? Yaşlanma korkusunu kendilerine hatırlatıyor. Onun için en büyük parça kırışıklıklarla alakalı.
Evet.
Onun dışında tabii ülkemiz çok fazla güneş ışınlarına maruz kalan bir ülke olduğu için güneş lekeleri ve arkasından yine yaşlılık lekeleri ve son olarak da tabii ülkemizdeki doğurganlığın fazla olması, yani annelerin fazla olması nedeniyle özellikle gerek bacaklardaki kılcal damar problemleri, gerekse yüzdeki kılcal damar veya kırmızılık problemleri bugün en çok kliniklerimize başvuran noktalar. Bunun yanı sıra tabii Türk ülkemizde kanayan bir yarada özellikle doğmalık problemleri olan cildinde birçok çocuğumuz var ve maalesef Tıp camiaları bunlardan yeterince haberdar olmadığı için de
Ne tür doğuştan olabilen lezyonlarla geliyorlar?
örneğin şarap lekeleri, kırmızı lekeler bugün çok fazla var tabii.
Evet. Bunların çözümleri var mı Sinan Bey bugünün teknolojisinde?
Bunları belki tamamen, belki büyük bir oranda ortadan kaldırabiliyoruz.
Evet. Evet.
Bunların tümü bugün medikal estetik içerisinde tanımlanıyor ama bitmedi.
Evet.
Son bir şey de özellikle tabii bedensel bozukluklar, yani fazla kilolar veya bölgesel yağ fazlalıkları veya doğum sonrası gelen sarkmalar veya çatlaklar da dördüncü sırada en sık gördüğümüz problemler.
Evet. O zaman vücut şekillendirme de burada sizin uygulamalarınız içerisine giriyor. Ama en önemlisi burada sanırım ki cerrahi girişimsiz olarak bunların yapılması.
Doğrudur.
Herhangi bir ameliyat olmaması, bir cerrahi müdahale olmaması, non-invazif de denilebilen, değil mi?
Evet, evet.
Girişimsel bir takım işlemler var. Şimdi pek çok kişinin zaten ilgisini çeken nokta da bu. Kısa sürede bu uygulamaları yaptırıp çok kısa sürede iş hayatına, sosyal hayatına dönebiliyor. Özellikle de son yıllarda yine çok duyuyoruz karboksiterapi terimini. Karboksiterapi nedir? Özellikle bu saydığınız ihtiyaçların en çok hangisine yanıt veriyor karboksiterapi?
Karboksiterapi tabii karbondioksit gazının, yani medikal hale getirilmiş, temizlenmiş, arıtılmış karbondioksit gazının metodlu bir şekilde dokulara aktarımıyla elde edilen bir faydalanımdır.
Evet. Evet.
Karboksiterapiyi biz özellikle bölgesel yağ fazlalıklarında veya genel şişmanlık problemlerinde yağ metabolizmasını artırmak için, yani bir anlamda küçülme veyahut da zayıflamaya yönelik olarak, diğer anlamda ise özellikle metodlu verildiği takdirde o zaman da biz özellikle elastikiyet problemleri, yani yanaklarımızdaki sarkmalar, göbeğimizdeki sarkmalar, kolumuzdaki sarkmalar, özellikle elimizin sırtındaki elastikiyetin azalmasına bağlı oluşan cilt buruşmaları, bunların azaltılması.
Evet. Evet.
Bunun yanı sıra bir de tabii özellikle yumuşak doku yaralarında, yani şeker hastalığı olanlar veya varis problemi olan hastaların ciltlerinde bir takım yaralar meydana geliyor. İşte bu yaraların iyileştirilmesi için biz yine karboksiterapiden faydalanıyoruz. Son olarak da tabii özellikle hanımların baş belası çatlak problemlerinde karboksiterapi son derece faydalı. Tabii ki metotlu bir uygulamayla.
Uygulama uzman kişiler tarafından tabii ki. Peki Sinan Bey, nasıl bir uygulama karboksiterapi? Örneğin uygulama esnasında doğabilecek bir yan etki var mı? Bu yan etki doğduğunda siz buna ne gibi bir müdahalede bulunuyorsunuz?
Özellikle bir şeyin altını çizmek istiyorum. Karbondioksit gazının metodlu bir şekilde verilmesi gerektiğinin altını çizmek istiyorum.
Evet, çok önemli. Evet.
Maalesef ülkemizde bunun sanki bir karbondioksit gazıyla alakalı bir tedavi olduğu gibi şeklinde bir takım algılamalar oldu.
Evet.
Gerek hekim arkadaşlarımız, gerekse bu işi uygulayan diğer insanlar ki zaten uygulama
Açıklayalım o zaman. Böyle bir uygulama değil bu. Karbondioksit gazının direkt verilmesi değil.
yani sadece karbondioksite bağlı bir uygulama değil.
Evet.
Bu karbondioksit gazının küçük böyle su kabarcıkları şeklinde küreler halinde dokuya atılması gerekiyor. Çünkü bu doku sağlığını ancak güvenli bir şekilde geliştirmek için gerekli olan bir yöntem.
Bunun dışında karbondioksit tüpü bir hortumla dokuya aktarıldığı zaman bu sefer dokuda yırtılmalar, nekroz dediğimiz özellikle doku hasarları, doku yaralanmaları ve olumsuz bir takım sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Onun için mutlaka karboksiterapi metodunun onaylı, güvenilir bir merkez ve Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı bir sistem olması gerekiyor ve hekimin de mutlaka Sağlık Bakanlığı'ndan yetkilendirilmiş bir hekim olması gerekiyor.
Çıkabiliyor, evet. Uzman kişi tarafından bir kere hekim tarafından yapılması gerekiyor zaten.
Bunlar çok önemli.
Evet.
Tabii bunlar konulduğu zaman bir sorunla yaşamazsınız ama bunun dışında dediğim gibi dokularda hasar, nekroz veya doku kayıplarına kadar varan bir takım problemleri yaşayabilir insanlar.
Evet. Ağrılı bir uygulama mıdır? Özellikle bir lokal anesteziye ihtiyaç duyuluyor mu? Eğer bölgesel bir lezyona yönelik bir tedavi uygulayacaksanız buraya lokal bir uygulama gerekiyor mu?
Evet.
Bu krem formunda olabilir, enjeksiyon formunda olabilir. Pek çok kişi çünkü bize bunu soruyor.
Evet.
Böyle bir şey var mı?
Şöyle ifade edelim. Tabii karbondioksit gazını biz çok küçük ve çok ince çaplı iğnelerle cildin 4-5 milimetre, 6 milimetre altına kadar dağıtmaya başlıyoruz.
Evet.
Bu esnada tabii sonuçta sinek ısırığına benzer acılar duyulabilir. Verilen gazın miktarıyla alakalı genişlemeye bağlı olarak acılar duyulabilir. Genellikle insanlar bunu anestezisiz tolere ederler. Fakat bazı insanlar iğneyi sevmeyebilir veya bu, evet, ya zaman zaman da insanların menstruasyon döneminde de ağrı eşiği düşük olabilir.
Ağrı eşiği düşük olabilir. Evet. Evet, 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 evet.
Onun için o tür insanlara genellikle doku soğutucu yöntemler kullanıp kişinin ağrı duyarlılığını ortadan kaldırabiliyoruz.
Evet. Yani soğutma yöntemiyle ağrıyı ortadan yok ediyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Sanırım ki uygulanan bölgeye göre sürelerde de değişiklik gösteriyor, değil mi?
Örneğin bugün bir karın uygulamasını biz 15 dakikada tamamlayabiliriz. Tabii uygulayıcının el becerisi de bu 45 dakikada olabilir.
Seanslar nedir?
Ama
Seans aralıkları ne olmalı? Örneğin bir karın için haftada bir.
kesinlikle haftada bir olmalı. Yani biz daha önce uygulanmasını önermiyoruz. Çünkü daha önce uygulandığı zaman etkinlik artmıyor. Bilakis hastalar daha çok para ödemek gibi bir durumda kalıyorlar.
Evet, evet.
Onun için ideali tüm insanlar için haftada bir uygulamaları en sağlıklı hem de oluşan mikro ya da küçük travmaların onarılması için de bu ideal bir süredir.
Süre.
Evet.
Evet. Peki Sinan Bey, karboksiterapi diğer az önce saydığınız pek çok yöntemle birlikte de kullanılabilir mi? Yoksa mutlaka tek başına bağımsız mı kullandığınız bir yöntem?
Şimdi tabii senelerdir sektörde edindiğimiz tecrübeye bağlı olarak bir şey öğrendik ki bir amaca yönelik birkaç yöntemin bir arada kullanılması hastanın gerek tedavi başarısını gerek tedavi süresini hem başarıyı artırıyor hem süreyi kısaltıyor.
Kısaltıyor, değil mi? Evet.
Hem de daha ekonomik tedaviler ortaya çıkarıyor.
Evet. Evet.
Onun için sinerji oluşturmak için, daha güçlü bir tedavi oluşturmak için Tabii ki tedavi edilecek problemin çeşidine göre karboksiterapiyi diğer metodlarla birleştirmek son derece mantıklıdır.
Evet. Örneğin hangi metotlarla karboksiterapiyi çok sık kullanıyorsunuz birlikte?
Özellikle mesela sarkma problemlerinde vakumla doku gücünü artırmak veya elektroterapilerle kas gücünü artırdıktan sonra üzerine karboksiterapi koymak veya iğneli bir yöntem olduğu için diğer bir iğneli yöntem, yani çeşitli mezoterapi metodlarıyla bir arada uygulamak yine bizim çok çok tercih ettiğimiz bir yöntem.
Evet, aynı esnada yapılıyor biliyor değil mi bunlar?
Evet, evet.
Yani aynı esnada 2-3 yöntemi birlikte kombine olarak o kişiye ihtiyaçlarına göre kullanabiliyorsunuz.
Kullanabiliyoruz.
Bir de yine son yıllarda çok duyduğumuz ve çok da etkin olduğunu söylemlerini duyduğumuz bir yöntem var ki o da mezoterapi. Mezoterapiyi de o kadar geniş alanda kullanıldığını duyuyoruz ki mezoterapinin karboksiterapiyle bir ilişkisi var mı? Benzerlikleri var mı? Etki alanı nedir mezoterapinin?
Şimdi tabii ki mezoterapi de iğneyle yapılan bir yöntem ve mezoterapi de cildin çeşitli kalınlıklarına ya da seviyelerine çeşitli etken maddeleri, natürel veya kimyasal koyduğumuz zaman gerek metabolizmayı arttırıyoruz veya dolaşımı arttırıyoruz veya cildin elastikiyetini arttırıyoruz veya cildin nemini arttırıyoruz veya gerçek tıp alanında da özellikle ağrı tedavisi veya çeşitli hastalıkların tedavisinde de yine mezoterapiden faydalanıyoruz.
Evet. Evet.
Benzerlik şu tabii, karboksiterapi veya mezoterapi ikisi de iğneyle yapılan bir yöntem. Hastanın canını bir defa küçük de olsa acıttığımız için onun için diyoruz ki mezoterapi ile karboksiterapi son derece mantıklı. İkisini bir arada uygulamak, çünkü bir defa hastanın canını acıtmış oluruz.
Evet, yani bir taşla iki kuş vurulmuş oluyor.
İki kuş vuruyoruz.
Hem hekim açısından uygulaması daha uygun, zamanlama açısından, timing açısından, hem de hasta açısından, hem ona maddi manevi bir yük de getirmemesi açısından.
Evet.
Peki Sinan Bey, şimdi pek çok insan bu medikal estetiğin sunduğu bu nimetler karşısında gerçekten şaşırıyor. Acaba hangi işlem benim için doğru? İşte hangisini yaptırsam, acaba bunu yaptırırsam faydasını görür müyüm? Acaba diğerini mi yaptırsam? Kulaktan dolma pek çok bilgiler var. Şunu sormak istiyorum. Herkese uygulanan yöntem herkese uygun mudur? Yani bir diğerine uygun mudur? Yani standart bir şablon çıkarmıyorsunuz herhalde, değil mi? Burada kişiye özgü mü, yaklaşımınız nedir sizin?
Bu Türkiye'nin gerçeği olan bir noktayı dile getirdiniz siz.
Evet.
Şöyle ki tabii herkesin ihtiyacı farklı. Bugün güzellik merkezlerine veya çeşitli kliniklerine insanlar gidiyorlar, diyorlar ki ben 10 seans karboksiterapi istiyorum ya da 10 seans kimyasal peeling.
Evet. Evet.
Bu kesinlikle yanlıştır.
Evet.
Çünkü insanlar bunları basından, medyadan gerek görüyor, gerek okuyor ve diyor ki bana bu gerekli, gidiyor ve talep ediyor ve bu hizmetleri alıyorlar.
Evet.
Ben tüm hekim arkadaşlarıma veya bu işi icra eden tüm merkezlere şunu söylemek istiyorum. Herkes farklıdır.
Evet.
Herkesin problemi farklıdır. Herkesin probleminin oluşma nedeni farklıdır.
Evet.
Onun için biz bugün Hipokrat yemini etmiş hekimler olarak İnsanların problemlerini göreceğiz, tespit edeceğiz.
Mutlaka. Mutlaka. Evet.
Fakat bu problemler neye bağlı ortaya çıkmış? Ultraviyole etkisine mi, çalıştığı ortama mı, stresine mi, beslenmeye mi veya başka nedenlerden mi?
Genetik olabilir, doğuştan olabilir.
İşte bizim yapmamız gereken tamamen nedene yönelik tedavidir.
Evet.
Onun için hastaların nedenlerini ortaya koyduktan sonra problemlerin tedavisine gitmek.
Evet, evet.
Dolayısıyla hastaya özgü tedavi programını planlamak, gerek içerik açısından, gerek süre açısından, gerek zaman planlaması açısından, gerekse hastanın içinde bulunduğu çeşitli hastalıklar veya ilaç kullanımı açısından çok yönlü düşünmek lazım ve karar vermek gerekiyor.
O zaman buradaki karar verici mekanizmanın aslında siz hekimlerin olması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü yanlış bilinçlenerek gelen kişiler de olabiliyor veya standart bilgilerle dolu olarak gelebilen kişiler oluyor. Burada ihtiyaçlarını o hastaların belirleyip, nelere gerek olduğunu belirleyip uygulayan kişiler de sizsiniz. O zaman sizin buradaki yönlendirmeleriniz çok önemli kişileri, değil mi?
Biz bugün Türkiye'ye yaydığımız klinik anlayışında, yani hasta ve klinik ilişkisinde kesinlikle şunun altını çiziyoruz.
Böyle mi davranıyorsunuz?
Hasta geldiği zaman bir takım şeyleri isteyebilir.
Evet, evet.
Hastamızın bu iyi bir şey, yani hastanın bir konuda bilgili olması.
Beklentileri yüksek olabilir, değil mi? Evet, evet,
Fakat arzu ederseniz biz sizin problemlerinizi bir gözden geçirelim.
evet, evet,
Bakalım bunlar neden oluşmuş? Ve o nedenleri ortadan kaldırırsak hem problemlerimiz küçülebilir, hem problemlerin oluşmasını sağlayan temel etkenler ortadan kalkar, hem de geleceğe yatırım yapmış oluruz.
evet.
Bizim şu andaki klinik anlayışımız budur.
Yatırım yapılmış olur. Evet, evet. Bu da en doğrusu zaten. Peki size başvuran kişilerde belli bir beklentisi için işte gelip sağlığıyla ilgili, kozmetik amaçlı gelen kişilerle ilgili ilk yaklaşımınız nedir? Yani bir genel bir sağlık kontrolü yapıyor musunuz? Çünkü bu uygulamaların sonucunda herhalde bir sağlık kriterleri de gerekli, değil mi? Genel sağlık kriterleri de burada önemli. Böyle bir takım tetkikler, testler, laboratuvar testleri istiyor musunuz? Hastalardan beklediğiniz kriterler nedir sizin? Gelen kişilerden?
Şimdi özellikle kliniklerimize başvuran hastalara öncelikle neden geldiğini soruyoruz.
Evet, beklentisi ne?
Ve ne istiyorsunuz?
Değil mi önce?
Yani niye buradasınız?
Evet, evet,
Hasta bizden bir isteğini dile getiriyor. Ve biz diyoruz ki isterseniz cildinize bakalım. Gerek sağlık yönünden, gerekse estetik yönden sizin için olumsuz olan neler var?
evet.
Onları ortaya koyuyoruz ve öncelikle tabii sağlık konusuna yöneliyoruz. Yani örneğin hastanın bir akne problemi varsa bugün kırışıklığını tedavi etmeyip aknesiyle uğraşırız.
Değil mi?
Çünkü o bir sağlık sorunudur.
Önce genel tedavi, evet.
Ha, o problemiyle ilgili hastanın belli tetkiklere ihtiyacı olabilir. Örneğin kılcal damar problemlerinde biz hastalarımızı genellikle Doppler ultrasonografi dediğimiz bacaktaki damarları inceleyen bir tetkike gönderiyoruz.
Evet, evet.
Veya bugün iğneli yöntemleri çok kullanıyorsak, hastalarımızın kanamaya meyili varsa mutlaka kanama pıhtılaşma zamanı gibi kriterleri.
Evet, laboratuvar bulgularını alıyorsunuz.
Yani laboratuvar zaman zaman bizim başvurmamız gereken bir yöntem.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra hastanın istekleri, bizim tespitlerimiz, laboratuvar kriterleri Acaba bu hasta için nasıl bir yol izlemeliyim? Ve onu hastaya izah ediyoruz ve hasta onu kabul ederse de o tedavisi gerçekleşiyor.
Evet, zaten doğru adımda böyle atılması gerekiyor. Çünkü dediğiniz gibi tamam, amaç estetik, kozmetik ama burada genel sağlık sistemlerinin hepsinde uygun olması gerekiyor. Peki Sinan Bey, son olarak şimdi gelişen teknolojik çağda tıbbi müdahaleler geliştiği gibi tıbbi altyapı, teknolojik altyapı da çok gelişiyor. Daha ufukta yeni neler var? Neler olabilir daha anti-aging? Biyolojik yaş biliyorsunuz 120 oldu. İnsanlar daha uzun artık yaşıyor, yaşamak istiyor ama daha sağlıklı yaşamak istiyor tabii ki. Siz medikal estetik alanında daha neleri öngörüyorsunuz? Neler var ufukta?
Şimdi tabii gelecek yıllardaki bizim çalışma alanımızın büyük bir parçasını biraz önce vurguladığınız gibi kaliteli yaşam.
Evet.
Yani daha iyi yaşamak istiyorum, daha genç görünmek istiyorum, daha enerjik olmak istiyorum ve kendimi iyi hissetmek istiyorum. İşte biz bunlarla ilgili bir takım dünyadaki gelişmeleri takip ediyoruz ve adım adım da onları Türkiye'ye getirmeye başladık. Yani insanlar artık gelecekte kendilerini 40 yaşında değil, eğer nüfus cüzdanı 40 yaşındaysa 30 yaşında görecek, 25 yaşında hissedecek, 20 yaşında da yaşayacak.
Kronolojik yaşla biyolojik yaş arasında böyle bir fark olacak.
Belirgin bir farklılık olacak.
Evet Sinan Bey, çok teşekkür ediyorum. Bu mesajınız da çok yerinde oldu gerçekten. Medikal estetik alanındaki gelişmeler durdurak bilmiyor. Çok da güzel, olumlu gelişmeler bunlar. Bu konuda vermiş olduğunuz bu güzel ve yeni bilgiler için size ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Programımıza da konuk olduğunuz için. Sizin de yeni yılınızı kutluyorum.
Çok mersi.
Başarılı, mutlu bir 2006 yılı diliyorum.
Çok mersi. Tüm insanlarımızın yeni yılı kutlu olsun.
Evet, çok teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler, birazdan ikinci konuğumla tekrar karşınızda olmak üzere kısa bir ara.